Baksana bir şey buldum. Ya git ne buldan boşbaş işlerin uzmanı seni! Ne bulacaksın sen? Ne bulursun be? Ah, Delik peperi be! <laughs> of, manyak! Bir şey buldum netten onu göstereceğim sana gel gel. Yavrum sen ne bulursun ha? Ne bulabilirsin sence? Bula bula sen anca bom bom... ...bir şey bulursun. <laughs> bunların, gıygıyların, gıygıyların var ya bu... ...mesela hazır cevap değilsin, ürkeksin, alıngansın, çekingensin... ...dayağa hazır ve amadesin ya, bu hep altyapı boşluğundan. Senin boş ve lüzumsuz işlerle uğraştığından bebeğim. Biliyorsun değil mi bunu? Bir Sabahattin Hale okudun mu? Never, nakinta. Anca böyle boş işlerle uğraş. Zaten yüzüne yansımış o internetin o kırpış kırpış hareketleri. Tipe bak, boş, <gülüyor> lüzumsuz. <gülüyor> Lafımı yeme. Lüzumsuzsun. Buraya adını böyle yazdıracağım. Lüzumsuz. Jülde bak çok güzel bir şey buldum. Onu göstereyim sana. Bak şimdi. Bu site var ya bu site. Hı. Bu siteye doğum tarihini yazıyorsun. Ondan sonra hangi gün, hangi saat öleceğini gösteriyor sana. Diyorum ya işte bak ben... Bu, bu, ...bunu duymadan daha bildim senin boş işlerle uğraştığını. Kim bilebilir senin ne zaman öleceğini, ne yapacağını ha? Kim bilir? Ya olur mu öyle şey ya? Ya çok eğlenceli diyorum. Bir denesene. Bak şimdi ben kendi doğum tarihimi yazıyorum. Ne çıkıyor? Aşağı yukarı 45 yıl sonra ölecekmişim. Ne kadar güzel bir şey. Sen de söyle seninkini de bulalım. Ona göre hayatını planlarsın. Evlenirsin, boşanırsın, çocuk yaparsın. Evlilik lafını kullanmayalım. Benim yanımda kullanmayalım. Please, lütfen. Ona ambargo. Ona, ona veto. Her şeyi ona ona yasak. Tamam gireyim hadi. Goy goysa goy goylam. Dibine vuralım. Hadi eğlenelim. Hadi dur. Teyzemle mi yaşıtsın sen? Öst! Teyzen kimde? Melat. Ha, o emzirmiş beni. Yo. A Ayı. Şimdi birazdan gelir, bir dakika. Seninki niye hemen geliyor da benimki birazdan geliyor? <laughs> 800 yazdı değil mi canım? sekiz 800. Aa, 200 mü yoksa? Bana bak yüzse vallahi çökerttiririm hacker arkadaşlarım var o siteyi çökerttiririm. Yok Cüride de... Ee, hani... Kazık çakacağım kazık hayata. Açta da pek kanı indirileceğim. Bak en iyisi biz bunu şey yapmayalım ha. insanlar böyle yalan yanlış şeyler bak, yazıyorlar. Bak, bak. Ha? Ha. Mıy başladı gene bir şeyler çeviriyorsun ver şunu. Yok bence ver. bakma bence Ya bırak kırarım. Yakın gözümde yok ki. Orayı mı söyledi yoksa? Üç gün mü? Ha, sekiz buçuk mu? Doing. Hem de akşam. Boing. Üç gün sonra öleyim ki anam. Jülide, Jülide, kaptan, kaptan. Jülide,